Kedişlerim. Evet, bugün <laughs> yeni evimize geldiğimizden beri temizlik yapmadığımız için temizlik videosu çekiyoruz. Ben temizlik videosu çekmeyeceğim. Çeksin anne, çekeceksin anneciğim. Çekmeyeceğim. Anneciğim. Çekeceğim, çekeceğim. Tamam o zaman ben ikinci katı, Peredence birinci katı, King de üçüncü katı yapsın. Tamam. İyi gidiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi eşyaları almalıyım. Evet. Hemen. Oy, burası da bayağı bir pislenmiş he. Öncelikle şu yukarıları bir temizlemem gerek. Şuralar tamamen toz basmış. Tamam. Daha kıyafet ütülemeyeceğim. Kıyafetleri geçen gün ütüledim. Ama yıkamak gerekecek. Uf, İnşallah 5-6 saat onu beklemem de. Lan gir. Neyse. Tamam, kapatalım. Ay dur. Unuttum. Şu, şu, şu ve şu. Bu tuvalet için. <laughs> Neyse. Şunu da tuvalete vuralım hadi. Evet şu anda. Tamam, şöyle temizliyoruz. Bu arada bu mikrop temizleyici yani. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık silelim. Şuraya da biraz temizleyelim. Şuraları da temizleyelim de. <laughs> Ama orası kalmasın. Sonra King söylüyor böyle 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 yapıyor falan. Şimdi buraları falan temizleyeceğim arkadaşlar. Bana şans dileyin. Bu temizlenmiyor arkadaşlar. Evet, şu anda temizliyoruz arkadaşlar. Bu arada şu pencereleri sorabilirsiniz. Bunlar köpeğimiz yaptı. Yani hangi köpek sormayın lütfen. Dur, bu benim süpürgem nerede? <laughs> Evet arkadaşlar. Süpürge de buradaymış yani, ben fark etmemişim. Evet, hadi bakalım. Evet, çok güzel yok olma şekli bu. Maşallah biz de burayı ne kadar pisletmişiz ya. <laughs> Bu arada şu pencereleri sonra buradaki pençe nerede ya? <gasps> Bir dakika, bunu galiba sildik. Ama orayı biraz daha yıkamak gerek. Yani burada biraz kirli kalıyor. Şunu da böyle yıkayalım. Arkadaşlar o pençeni bizim yeni köpek yaptı. Yani yeni köpeği de başka videolarda gösteririm size artık yani. Yok, ilk videom değil galiba, yok. Evet, şöyle temizleyelim. Temizle temizle temizle. Temizle temizle. Hoplayıverdik çekirge. Şunu alalım bu duvarlar için ve şunu. Evet, şöyle sıkalım.
Buradaki böyle.
Evet, şunu da dökelim. Dur. Seni de koyalım süpür artık. Evet, şöyle güzelce silelim. Çok iyi. Evet, evet şuralarda sıkalım.
Evet, şimdi diğer tarafa gidiyoruz. Gelmez olaydık. Prudence anneciğim sen kız çocuğusun bunlar ne? Anneciğim benim yavru ettin herkese. Doğru ya, kaç abonem var ki ben? Şöyle dökelim. Üf anneciğim üf ya. Temizlik günlerini de hiç sevmem aslında. Şu leke galiba gitmedi. Ha, gitti gitti. Şimdi gidiyoruz. Sen çalışma artık. Çok da süpürgün yok zaten. Şunu koyalım. Evet, hemen şuradan çok güzel bir şekilde. Evet aldık da yani bu yerde beklemeseydi iyi olurdu. Şuraya bir falan bakalım. Evet dur bu elimde kaldı ya. Ya ben de kendimi nereye soksam bir bilmiyorum ki yani. Evet, şimdi sıra bunda. Temizle temizle temizle. Temizledik. Evet şimdi öncelikle süpürgeyi alacağız. Sonra şu ve yanında da bunu alıyoruz. Şey yani King ve Prudence için. Prudence'ın odasını temizlersem sıra King'de oluyor. Ama yok ya, King en tembelimiz. Bu yüzden ilk önce Prudence'e yaptırırsam daha iyi. Yoksa King valla her şeyi yapar ama o temizliği yapmaz arkadaşlar. Şu kenarları da bir temizleyelim. Ay bu Prudence'ın kendi el yapımıydı. Çok tatlı. Hemen temizleyelim. Evet şunu. <coughs> Hastayım biraz arkadaşlar. Like'larınızla beni tutarsınız artık. Oha, nereye gitti o kadar söz ya. Evet çok güzel maşallah maşallah. Bunları da yani yıkayacağım. Yani çok fazla yani süpürge yapmak bir anlama gelmiyor arkadaşlar. Bu arada iyi ki yani bu sürüm geldi. Biz çünkü bu sürümü bekliyorduk. Yani Toca Life World beni çok şaşırtmadı yani. Çünkü yani haber vermişti. Mix'ten değil arkadaşlar. Bu arada yeni sürüm çıka çıka 1.82 3 1.83 sürümü çıka çıka benim 1.82 sürümüyle ev temizlemem. Prudence birinci katı yapacaktı. Neyse ben gideyim Prudence'ı çağırayım. Prudence gel aşağı anneciğim, ben gidiyorum. Üf ya, annem de bula bula beni buldu. Üf pinci kıttı ya, temizlemek istemiyorum. Burası çok dağınık ve birkaç yılımı alabilir. Neyse gidiyorum ulan anneciğim. Uf ne yapacağım şimdi? Bu arada ten rengim galiba normalden daha siyah ama neyse. Hop bastım.
Ya bunlar
Of ya, ben bu kadar şeyimi temizlemem gerek şimdi. Babam temizleseydi bari ya. Ben neden temizliyorum arkadaş bu kadar şeyi? Of. Ben bu devlete bir şey söylemem gerek ya. Allah Allah, bana temizlettiriyorlar o kadar işi. Allah aşkına yeni köpeğimiz ne yapıyordu burada ya? Öncelikle duvarları yapacağım ki bir daha dönmeyeyim duvarlar.
Ne yazısı ya, her yerde çıkıyor önüme. Uf, tutuşa bak tutuşa. Tövbe tövbe. Nerede şu? Gel lan buraya. Sen de bırak şunu. Gel gel gel. Temizleyeceğim ben seni, temizleyeceğim. Dur bir dakika, başka şey var mı? Ey burası çok kaldı. Ben orayı temizlemem ya. Be, orası o kadar kötü ki. Vallahi ben oraya bırakın temizlemeyi, ayağımı sokmam. Yazık burnum. Geliyoruz. Yazık burnum. Ölmeye hazırım. Neyse, bu kadar artistlik yaptık. Yeter değil. Diye. Uf. Maşallah burayı kirledenin de ben. Maşallah yani. En garip insan ya. Bu kadar kirletmek mi mümkün? Tövbe tövbe. İyi bari ya. Ben çok fazla uzun sürmedi benimki. Bir şöyle geçeyim. Lan şurada bir şeyler kalmış bile. Bu ne Allah aşkına, bu ne? Neyse, çok fazla konuşmayayım da işimi bitireyim. Evet, bence her şey tamam olmak üzere. Bir misafir odasına da bakarım. Sonra bitti. Evet, şimdi süpürelim. Aa, annem ne güzel duvar kağıdı almış böyle. Çok güzel. Neyse, ben şöyle güzelce temizleyeyim. Bence süpürgeyle dolu. Zaten çok da önemli bir şey değil. Hem videonun çok uzun olmasını da istemiyorum. Babam daha uzun çok temizleyecek. Evet, ben biraz dinlenebilirim sonunda. Aa, pardon anneciğim, ne yapıyorsun sen burada? Anne oturmuş televizyonumu izliyorum. Ne olmuş? Sen bitirdin mi? Bitirdim anne. Emin misin? Eminim anne, ne oldu? Yine bir şey mi batırdın yoksa? Yok da. Duvarları neden yapmadın? Onlar duvar kağıdı bir kere. Anneciğim, bunu söylemek ağzından gelmek istemezdi ama. Duvar kağıdı değil o. Temizlemek. Ne? Ya hayır, istemiyorum orayı temizlemek. Burası neresi? Burayı ne yaptınız siz? Ne yaptınız siz Allah aşkına? Katie mi geldi buraya? Yok anneciğim, Katie gelmedi, Mert geldi. <laughs> Ben neden temizliyorum ya burayı? <laughs> Ay benim kuzum. Yine de temizle. Bu dünyanın en garip iftirası. Üf ya, burası da bana kaldı. Uf, çok iğrenç burası. Ama ne yapayım artık, silmek zorunda. Vay canına. Gerçekten çok iğrenç. Bir dakika. Yerine mi geldi o? Ulan siz benden kurtulamayacaksınız ulan. Ulan benden kurtulamayacaksınız siz. Kurtulamayacaksınız. Lan bu nasıl olan iş? Ya yapamıyorum. Sadece sileceğim.
Öyle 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 öyle. Ama yukarıya boyum yetmiyor. Hop. Ay televizyona çıktım. Ay televizyonun üzerine çıktım. Ne kötü ne kötü. Annem gelmedi, siz gelirse daha kötü. Tamamdır. Aa! Ay ne oluyor? Düştüm. Dengemi kaybettim. Kaz. Avizeden mi tuttum ben şu an? Ay. Kayıyor. Anne! Kayıyorum, yardım et. Salıncakta mı? Lan anne! Korkuyorum, yardım et. Aa! Anne yardım et bana. Prudence? Anneciğim? Anne düşeceğim. Aa! Tuttum tuttum. Anne. Yok abi. Ne oldu anneciğim? Anne bana hiç vermemeliydin sırf sen de. Televizyonun üzerine çıktı ve size düştü. Biraz yavaş ya. Tavşan kovalamıyorsun. Tövbe tövbe. Anne sen beni anlamıyor musun? Ne olmuş ya? Anne sana bin kez söyledim ya. Düştüm. Ay 5 dakika geçer. Uf, neden bende ilgilenmiyor ya? Bir mi geçti? İlgilenince geçmiyor. Evet. Ve şu an sen benim yerimi toplayacaksın. Ne kalmış ki, bitirmişsin. Ne? Ben yalandan mı o kadar yola girdim anne? E tabi canım. Zaten sen yapman gerek. Üf, anlaşıldı, ne yapacağım? Ulan kalem kalk, nerede duvarları boyayacağım? Aman. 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 Sakın öyle bir şey yapayım deme, anladın mı ben? Yok anlamadım. Git kağıt falan nerede? He, kağıt yapacaksın olur ya. Evet sıra bende arkadaşlar. Ekran yakalandı lan. Evet arkadaşlar. Dur çarpmıyorum. Evet. Şu anda öncelikle bir duvarları falan yapmak istiyorum. Bu arada bizim odamıza çok fazla yapamadık. Yani video çekme saatimiz geçiyordu. Ama büyük ihtimal siz bu videonu bir 8'de falan 9'da falan izlersiniz herhalde ya. Çünkü yani ne bileyim yani çıkmaz karşınıza bu kadar çabuk. Yani benim ödevlerim de var. Edit yapamayacağım. Yani çok fazla ekstra kartlarla uğraşamayacağım için. Bu arada editler benden sorumlu. İşte yani ben de biraz geç yapacağım. Bu arada sizinle sohbet muhabbet videosu da çekmek istiyorum ben. Kanal sahibimden yani eşimden izin alıp çekeceğim o videoyu.
Evet şimdi. Dur bak, başka bir yeri var mı? Ne güzel de bir gün. Ya eniştem doğum yapmış ya. Lan o ne ya? Hayvan mı var bu evde? Tövbe tövbe. Hemen temizlemem gerektir onu. Temizle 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 temizlik temizlik. Oh bitti. Yani bu kadar fazla görünmesine bak. Evet çok güzel. Yerleri de biraz süpürdüm. Yani hiç de zor bir şey değil. Ama yerleri bunu nasıl süpürürsen kader beni bıçakla döver. Bıçakla bıçakla. Yani şiddet görmüyorum yani şey. <laughs> Sonra kendisi yıkadığı için beni biraz dövebilir. Evet şimdi böyle.
O annem ne güzel bir duvar kağıdı yaptı.
Kime? Ay evde hırsız mı var? Yoksa kaderin yine saçma sapan arkadaşları mı? Neden öyle söylediğimi soruyorsanız çünkü kader bana öyle söylemek istiyor. Kıskanıyor herhalde. <laughs> Kıskanıyor herhalde ya.
Bak Bu ne? Ne güzel.
Kıskanıyor arkadaşlar, kıskanıyor kıskanıyor.
Ne güzel bir tane duvar kağıdı.
Ya o ses ne ya?
Neyse gel.
Neyse ya.
Süpüreyim de.
Neyse benim canım güzel Bittoş annem. Alem daha doğrusu. Bir videonun daha sonuna geldik. Gelmez olaydık. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. Herkese bay bay.